Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde Google Earth üzerindeki herhangi bir noktadan aldığımız görünürlük analizinin ölçümlerini yapacağız. Aslında normalde bu analizi ArcMap'te de yapabiliyoruz. ArcMap'te ileri seviye analizlerde bir görünürlük analizi alma, görünürlük analizi yapma dersi yapacağız. Ancak burada ben hem Google Earth üzerinden nasıl basit bir şekilde yapılabileceğini göstereceğim size bugün. Hem de sayısal olmayan, yani koordinat verilerine sahip olmayan bu görünürlük analizinin ne kadar alan kapladığını hesaplamayı öğreteceğim. Bunun için Google Earth programını ve Photoshop programını birlikte kullanmamız gerekiyor. Adımları dikkatlice takip edin. Derste bir yerde bahsetmediğim küçük bir ayrıntı var. O ayrıntıyı yapmazsak sonuçlar yanlış çıkıyor. O yüzden mutlaka bu videoyu dikkatli bir şekilde izleyelim. Bazı sınıflarda göstermemişiz onu ve sıkıntılı sonuçlar olmuş. O yüzden mutlaka izleyelim arkadaşlar bu videoyu. Şimdi öncelikle bir diyelim hesaplama yaparken öncelikle bizim bir yani görüşümüzü yapacağımız bir alana ihtiyacımız var. İşte bu bir seyir terası diyelim ve seyir terasından şurada bakın Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nin kampüsü var. Şurada bir yere diyelim bir seyir terası yapacağız ve bu seyir terasından üniversitenin ne kadarı görünür ya da üniversite çevresinde nereler görülür, bunun analizini yapacağız öncelikle. Bakın şurada bir tepemiz var. Ben şöyle mouse'u üzerine gezdirdiğimde şu sağ alt tarafta kaç metre rakımda olduğumu görebiliyorum. Şöyle yüksek bir yere 1502 metreye mesela geleyim, bir nokta atayım. 1503 metre oldu. Şöyle adını da EBU koyalım. Şuraya hemen yazalım. Şimdi ben bu noktayı attığımda bu noktanın olduğu yükseltiden izlemiş olurum sağımı. Ancak görünürlük analizi yapmadan önce bakın şurada rakım kısmında mutlaka bir ayarlama yapmam gerekiyor. Yani yere göre kaç metre yüksekteyim bunu belirtmem gerekiyor. Çünkü ben burada yerde bir ölçüm yapıyorum ama bir de benim yerden bir yüksekliğim olacak. Yani benim gözetleme kulem mesela atıyorum 10 metrelik bir kule olacak ya da 5 metrelik bir kule olacak. Bunu belirtmem gerekiyor. Mesela 10 metrelik bir kule olsun yere göre ve tamam diyelim. Bunu dedikten sonra hemen bir sağ tıklayıp görüş alanını göster diyorum. Bakın ben buna tıkladığım anda bu noktadan ne kadar alan görebileceğimizi hemen bizim için Google Earth Pro hesaplıyor.
Evet, şöyle bir alan görülüyormuş. Bakın birazcık geriye çıkıyorum ve şöyle bir alanı görebildiğimi görüyorum. Şimdi ben normalde Google Earth'te bu alanın ne kadar olduğunu hesaplayabilirim. Bunun için şuradan bir alan açıp yeşilleri tek tek çizmem gerekiyor, yeşil alanı. Ama bu çok zor bir yöntem. Bakın şöyle ölçümler kısmına geldiğimizde şurayı da mesela alanı da şöyle kilometre kare dediğimizde herhangi bir alanı çizdiğimde onun ne kadar olduğunu bana Google Earth gösterebiliyor. Ama ben tabii bununla uğraşmak istemiyorum. Yani bu yeşilleri tek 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 çizmek benim için bayağı bir uzun bir süre alacak. İşte burada Photoshop programını kullanarak piksel bazlı bir hesaplama yapabiliriz. Bunu yapmak için birkaç tane veriye ihtiyacım var. Bunlar neler? Şöyle hemen öncelikle bir yeni metin belgesi oluşturalım ve bunları neler olduğunu şöyle bir yazalım. Birincisi toplam alana ihtiyacım var. Toplam alana, kilometre kare cinsinden toplam alana ihtiyacım var. İkincisi toplam alanın piksel sayısına ihtiyacım var. Piksel sayısına ihtiyacım var. Bunu işte Photoshop'ta hesaplayacağız. Sonra görünebilen alanın, hani o yeşille görünen alan, görünebilen alanın piksel sayısı lazım bana. Ve daha sonra bu ikisinin birbirine oranı lazım. Hani görünebilen alan toplam piksel içinde ne kadar bir yüzdeye sahip. Görünebilen alanın yüzdesi. Daha sonra da arkadaşlar tabii bu yüzdeye de sahip olduktan sonra bu yüzde bilgisine de toplam alan içinde görünebilen alanın ne kadarlık bir alan kapladığı, kilometre kare cinsinden ne kadar alan kapladığını en son bulmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın ben burayı açtım. Şimdi buradan bir ekran görüntüsü alacağım ve bunu Photoshop'a atacağım. Ama öncelikle şu sol taraftaki bütün menüleri kapatmam gerekiyor arazi hariç. Arazi olmazsa yükselti hesaplama yapamam. Hepsini kapatıyorum. Daha sonra bakın şurada tabii şeyi büyütebildiğim kadar, halkayı büyütebildiğim kadar büyütüyorum ama üzerine de bir yazı falan gelmemesi lazım. Bakın şurada bir EBÜ yazıyor ve şuradaki yeşil alanı kısıtlıyor. O yüzden oradaki EBÜ yazısını da kaldırabilirim. Yani şöyle Evet, yani şuradan tamamen EBU yazısını da kaldırabilirim. Sadece noktam kalsın. Evet ve bu şekilde bir dosya kaydet, görüntüyü kaydet diyorum. Şöyle bakın, harita seçeneklerinden diğer seçenekleri bir kaldırayım. Hiçbir şey bulunmasın. Çözünürlüğü maksimuma getireyim ve görüntüyü kaydet diyeyim. Masa üstüne kaydediyorum görüntüyü. Şöyle adını EBU koyabilirim artık. Masa üstüne indirdim. Şimdi Photoshop'a geçiyorum. Photoshop programına bu indirdiğim görüntüyü sürüklüyorum. Evet. Şimdi Photoshop programında bu açılacak ama bir şey daha yapmamız gerekiyor. Şimdi bakın, benim şuradaki halkamın içindeki alanı hesaplayacağım, değil mi? İçindeki yeşil alanı hesaplayacağım. O yüzden bana halka ve içindekiler lazım. Şimdi burada bunu yapabilmek için öncelikle bu çemberin içindeki alanın ne kadar alan kapladığını bilmem lazım. Aslında şöyle, Google Earth genel bu hesaplamayı yaparken hep 315 kilometre karelik bir çember çiziyor. Ama diyelim ben bu çemberin alanını bilmiyorum ya da bu çember dışında farklı bir alanda hesaplama yapacağım. Bakın hemen şurayı açıyorum. Hemen geliyorum buraya, bir alan çiz diyorum. Çokgen çiz. Çokgen çiz dedikten sonra şu çemberi kabaca, şöyle kabaca çemberin etrafından geçiyorum. Tabii siz hassas bir ölçüm yapacağınız zaman çok daha dikkatli bir şekilde geçin buradan. Ben şu anda çemberin ne kadarlık alan kapladığını bildiğim için hızlı bir şekilde gösteriyorum size. Bakın ölçümler kısmına geliyorum. Alan diyorum ve 312 kilometre kare dedi ama ben şurada bakın bazı yerleri kaçırdım. Normalde 315 kilometre kare olması gerekiyor. Şuradaki benim toplam alanım neymiş yani? 315 kilometre kareymiş. Bu bir. Bunu bir biliyorum. Sonra buna ihtiyacım yok. Ekran görüntümü aldım. Şeye geldim Photoshop'a. Şurası açık değil farz ediyorum. Şöyle bakın alt tuşuna klavyeden basarak ve mouse'un topuyla görüntümü büyütüyorum. Evet. Şimdi bakın ben burada sadece çemberi alıp çemberin dışındakileri kaldırmam lazım. Öncelikle şu sağ taraftaki kilidi bir kaldırıyorum. İlk yapmam gereken iş bu. Daha sonra şurada bakın 1, 2, 3, 4 soldan 4. sıra. Şöyle büyüteçle göstereyim size.
Evet. Soldan dördüncü sıraya geliyorum ve sağ tıklayıp nesne seçme aracını seçiyorum. Sonra seçeceğim nesne bakın bu halka kısmı olacağı için halkayı şöyle kabaca bir kare içine alıyorum. Aldığımda zaten otomatik bir şekilde bakın gördüğünüz gibi seçimi yapıyor. Seçimi yaptıktan sonra sağ tıklayıp seçimin tersini seç diyorum. Çünkü şu dış kısımları kaldıracağım. Ve delete'ye basıyorum. Delete'ye bastığımda bakın gördüğünüz gibi bunların tamamını kaldırdım. Sonra da seçimi kaldırıyorum. Şimdi bakın burada püf noktası şurası. Ben şu alanın tamamının pikselini hesaplayacağım. Ama nesne seçim aracıyla tekrardan seçmem gerekiyor. Halkayı tekrardan seçtim. Bakın halkayı tekrardan seçtiğimde şuradan pencereden histogramı açtığımda bu halkanın içerisindeki, şuradan da yenile yapacağım bir de. Yenile yaptığımda halkanın içerisindeki toplam pikseli gösteriyor. Eğer burayı seçmezsem halkayı, seçimi kaldırayım. Arkadaşlar yenile yapayım. Bakın çok daha büyük bir rakam çıkıyor. Yani şu fotoğrafın tamamının pikselini hesaplıyor. O yüzden mutlaka işte bahsettiğim ayrıntı buydu. O yüzden mutlaka tekrardan halkayı seçiyoruz. Halkayı seçtikten sonra yenile diyoruz ve piksel sayısını böyle buluyoruz. Hemen toplam piksel sayısını şuraya bir yazalım. Neymiş bakın 3.736.182. Bu da tamam. Sonra artık seçimi kaldırabilirim. Çünkü sadece yeşil alanı seçeceğim bu sefer. Seç diyorum. Renk aralığı diyorum. Ve gelip buradan bakın yeşilleri seçiyorum. Şurada göstergede, şu sağdaki göstergede iyice parlak oluncaya kadar bir örneklem almaya devam ediyorum. Bakın şöyle çok güzel parlak oldu. Şurada. Çok güzel parlak oldu. Tabii şuradan da kontrol ediyorum. Yeşiller mi seçili gerçekten? Evet. Şu belirsizliği de %80-90 civarlarına getirirsem daha güzel bir seçim yapar. Ve tamam diyorum. Bakın yakınlaşarak baktığımda yeşil alanların hepsinin seçildiğini buradan tespit edebiliyorum. Yeşil alanlarımı seçtim. Sonra histograma gelip tekrardan yenile yapıyorum. Her işlemden sonra buradan yenile yapmam lazım. Bakın 1.378.653 53 çıktı. Şimdi toplam alanım şu kadar piksel, görünebilen alanım da bu kadar piksel. Yüzdesini hesaplamak için ne yapmam lazım görünebilen alanın? Şu sayıyı şu sayıya oranlamam gerekiyor değil mi? Yani küçük olanı büyük olanı oranlamam gerekiyor. Hemen Google'ı açıyorum. Yüzde hesaplama diyorum.
Ve bakın yüzde hesaplama net sitesine gidiyorum. A sayısı B sayısının yüzde kaçıdır seçiyorum. A sayısı hangisi? Küçük olan değil mi? B sayısının yüzde kaçıdır? Hemen bunu hesaplıyorum. Yüzde 44,92'siymiş. Bakın görünebilir alanın 44,92'siymiş. Yüzde. Sonra geriye ne kalıyor? Benim toplam alanım 315 kilometre kareydi. Bunun %44,92'sini bulmak kalıyor değil mi? A sayısının yüzde B'si kaçtır? 315 kilometrenin %44,92'si kaçmış bakalım? 141,49. Nedir? Kilometre kare arkadaşlar. Yani benim buradaki görünebilen alanım, toplam yeşil alanım 141,49 kilometre kareymiş. Dediğim gibi o toplam alanın pikselini hesaplarken mutlaka çemberi seçerek hesaplıyoruz. Çemberi seçerek hesapladığımızda sonucumuz doğru bir şekilde bize geliyor. Çemberi seçmezsem, tüm alan seçiliyken yaparsam arkadaşlar yanlış sonuç çıkıyor. Bunu mutlaka değerlendirin.